Herkese merhabalar, A101 Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Torku'dan 920 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 40 TL. Fairy 33'lü bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 70 TL. 200'lü servis peçetesinin fiyatı 8 TL. 1,5 kilogram ağırlığındaki bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 50 TL. 5 kilogram toz deterjanın fiyatı 50 TL. Beyazlar için 7 kilogram ağırlığındaki Peros marka toz deterjanın fiyatı 72 TL. Bir Şah markasından 3 kilogram ağırlığındaki tam kıvamında yoğurdun fiyatı 32 TL. 5,5 kilogram ağırlığındaki Omo toz deterjanın fiyatı 75 TL. Torku marka 1 litre ağırlığındaki laktozsuz sütün fiyatı 14 TL. 500 gram yulaf ezmesi 13 TL. 500 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı 17 TL. 850 gram balya çiçek balının fiyatı 39,50. 5 kilogram ağırlığındaki renkler için çiçeğin marka toz deterjanın fiyatı 50 TL. 800 gram sütlü fındık kremasının fiyatı 30 TL. 100 gram Dove güzellik sabununun fiyatı 10 TL. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 830 gram ağırlığındaki Burcu markasından organik domates salçasının fiyatı 16,50. 500 gram yayla şeker fasulyenin fiyatı 15 TL. Tat markasından 3 bir arada ketçap artı sos setinin fiyatı 38 TL. 500 gram billur tuzun fiyatı 11 TL. Tukaş marka 1650 gram acı biber salçasının fiyatı 36 TL. Balparmak'tan 460 gram çiçek balının fiyatı 35 TL. 500 gram yayla sarı mercimeğin fiyatı 15 TL. 500 gram yayla kırmızı mercimeğin fiyatı 15 TL. Finish Quantum 22'li makine tabletinin fiyatı 40 TL. 500 gram dana etli Kayseri mantısının paketi 13 TL. Torku marka 600 gram tahinin fiyatı 35 TL. Teno marka 2 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 30 TL. 500 gram yayla marka koçbaşı nohutun fiyatı 15 TL. Kağıt helvanın fiyatı 2,75. Beyazlar için 1500 milim Tursil marka toz deterjanın fiyatı 20 TL. Nut marka 1 kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 26 TL. Knorr marka fesleğenli makarna sosunun paketi 8,50. 1 kilogram ağırlığındaki Çaykur marka tiryaki çayın paketi 40 TL. 5,5 kilogram ağırlığındaki Omo toz deterjanın fiyatı 70 TL. Karadem markasından 1000 gramlık çayın fiyatı 27 TL.
Torkubana'da 400 gram fındık kremasının fiyatı 22,50. 1000 gram ağırlığındaki Ovadan marka baldo pirincin fiyatı 15 TL. Çiçeğin marka 4 kilogram çamaşır suyunun fiyatı 18 TL. 200 gram Osmanlı dibek kahvesinin paketi 15 TL. 1 kilogram Ülker bebe bisküvisinin paketi 23 TL. Seyitoğlu marka 1 kilogram tahinin fiyatı 51,50. Kocatepe marka 100 gram Türk kahvesinin paketi 11,50. 250 gram şampiyon kokoreç 23 TL. 400 gram kırma yeşil zeytinin fiyatı 13 TL. Çiçeğin marka 750 ml jel temizleyicinin fiyatı ise 14 TL. Video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.